Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Bir bakışın hesabı. İbn-i Mübarek rahimehullah öldükten sonra rüyada İbn-i Mübarek rahmetullahi aleyhi öldükten sonra rüyada gördüler ve kendisine Rabbin sana nasıl davrandı diye sordular. İbn-i Mübarek rahimehullah şu karşılığı verdi. Bir gün bir bidat sahibine şefkatle bakmıştım. Bu yüzden beni 30 sene durdurdu ve sen benim düşmanıma düşmanlık yapmadın diye beni azarladı. Hisse. Bu bidat sahibine sadece bir kere şefkatle bakan kimsenin halidir. Sabah akşam bidat sahibi kimselerle oturup kalkan kişinin hali acaba nasıl olacaktır? Şair ne güzel söylemiştir. Düşmanlarımı seven benim dostum değildir. Bid'at, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olmayıp sonradan ortaya çıkan ve bir sünneti ortadan kaldıran şey demektir. Örneğin Resulullah abdest alırken kollarını üçer defa yıkardı. Kolları iki defa veya dört defa yıkamak bid'attir. Bu amel konusunda işlenen bid'attir. Bir de inanç konusunda bid'at vardır. Bu herhangi bir konuda ehl-i sünnet vel cemaat mezhebinin benimsediği görüşün dışında bir görüşü benimsemektir. Bir bid'at sahibine şefkatle bakmanın cezası budur. Acaba harama bakmanın cezası nasıldır? Velhamdülillahi Rabbil alemin.